Bu yıl 12 Mayıs etkinlikleri kapsamında düzenlediğimiz 21. Yüzyılda Hemşirelik panelini Ufuk Üniversitesi Rıdvan Ege Hastanesi Hemşirelik Hizmetleri ile işbirliği içerisinde gerçekleştirdik. Panelde 21. Yüzyılın krizleriyle birlikte hemşirelik bakımının nasıl şekillendiği, nasıl fırsatlar, nasıl tehditler yaşadığını tartıştık.
Dünya tarihine baktığımızda savaşlar, salgınlar, depremler hemşireliğin varoluşunu oldukça güçlendirmişler. Şimdi ve gelecekte bu afetler devam edecek ve hala da etmekte. Ancak hemşirelik de gücüne güç katarak devam etmek zorunda.
Yakın zamanda 50. Yılını kutlayan Güven Hastanesi de hemşirelik bakımının gerçekleştirildiği ender hastanelerden birisi. Ve burada bu hemşirelik haftasını kutluyor olmamız da gerçekten çok sevindirici. Ben bütün ekibe, gruba çok teşekkür ediyorum bu anlamda.